Çok önemli bir soruyu bugün değerlendireceğiz. Saç dökülmesi veya saç sorunları. Her şeyden önce bir saç soğanını, saç soğanının hayatını incelemek lazım. Biz ortalama yüz elli bin adet saç soğanıyla dünyaya geliyoruz. Yani saç, saçlı derimizde, bütün saçlı derimizde yüz elli bin tane ortalaması bu saç soğanı var ve biz bu şekilde bir daha saç soğanı oluşmuyor. Yani bir dünyaya geldikten sonra saç soğanları gittikçe azalıyor. Her saç soğanı bir sürü hücreden oluşmuş. Bir soğanı düşünün. Bir sürü e, hücre var ve bu hücreler durmadan, durmadan yukarıya doğru çoğalarak bu hücreler göç ediyorlar. Sonra çekirdeklerini kaybettikten sonra ölü bir gövde olarak çıkarlar. Yani dışarıda gördüğünüz saç aslında ölü bir gövdedir. üç ila beş yıl saçı oluştururlar. Sonra dinlenmeye çekilirler. Yani saç soğanı beslenmesi durdurulur ve e, bu eski saç diyelim yukarıya doğru itilerek yavaş yavaş atılıyor dışarıya doğru. Yani biz e, saç soğanının bir müddetten sonra bu üç ila beş yıl sonra bir istirahat dönemine girdiğini görüyoruz. Bu istirahat dönemi dört ila sekiz ay alabilir, sürebilir. Bu dönemin sonunda tekrardan saç soğanı uyanıyor ve tekrardan üç ila beş yıl daha saç oluşturuyor. Yani böyle bir siklus var, böyle bir döngü var. Çalışıyor bizim gibi, bitkiler gibi veya bütün canlılar gibi. Çalışıyoruz, uyuyoruz. Çalışıyoruz, uyuyoruz olarak. üç ila beş yıl çalışıyor, dört ila sekiz ay uyuyor. Bu döngü hep devam eder. Bizim saçlarımızın total olarak hepsinin yüzde yirmisi, yani bir havuz düşünün, yüzde yirmisi uyku dönemindedir, istirahat dönemindedir. Ortalaması, bu rakamların hepsi ortalama. Yani saçların yüzde yirmisi sürekli uyuyor, yüzde yirmisi sürekli uyanıyor. Dolayısıyla bir sabit yüzde yirmilik uyku döneminde olan saç soğanı miktarı var. Bu her gün saçın o sıklığına bağlı olarak elli ila yüz tane saçın dökülmesini tarif ediyor. Yani biz her gün eğer elli ila yüz adet saçın dökülmesini görüyorsak bu aslında normaldir yani. Fizyolojiktir. Ve saçın o döngüsünü tarif ediyor. Her yerden bahsediyorum. Ancak eğer fazla olursa iki yüz, üç yüz, dört yüz tane bir saç, e, saçın döküldüğünü ve tutam tutam elimize geldiğini görüyorsak bu patolojiktir. Bunun altında farklı bir nedeni e, görmemiz veya bulmamız gerekecek. E, bazı durumlarda mesela e, geçirdiğimiz enfeksiyonlardan sonra, e, özellikle demir eksikliğinden sonra veya demir eksikliğinde diyelim, e, parazitler, parazitler hastalıklarda, e, tiroid bezinin rahatsızlıklarında, kronik hastalıklarda, mesela şeker hastalığında e, veya bağırsak sıkıntılarında, e, çinko eksikliği çok söylenir ama e, çok önemli değil aslında. Demir eksikliği çok çok önemli. Stresten sonra, diyete girip çıkmalardan sonra mesela siz e, diyete giriyorsunuz. Bir müddetten sonra bunu saç dökülmesi gibi görebilirsiniz. Yani saç dökülmesinde çok etkilidir. E, veya doğumdan sonra, gebelikten sonra diyelim. Tamam. E, saç dökülmelerinde artış söz konusu olabilir. Tutam tutam elinize gelebilir. Gebelikten dört beş ay sonra veya bir hastalıktan dört beş ay sonra veya bir, bir sınava girdiniz, çıktınız. Bir ciddi bir şok yaşadınız. Allah göstermesin bir yakınınızı kaybettiniz veya ne bileyim bir e, okuldan sıkıntı yaşadınız. Bunu saç dökülmesi gibi daha fazla görme şansınız olabilir. Biz bu rahatsızlığa, bu fizyolojik saç dökülme formuna telojen efluvium diyoruz. Pato, doğrudur. E, fizyolojiktir. E, bu saçlar yerine gelecektir. Ancak bazen kronikleşebilir, bazen daha da kötüye gidebilir. Bunu mutlaka bir hekim tarafından e, izlenmeniz, uzman hekimler tarafından izlenmeniz ve e, bu nedenlerin araştırılması söz konusu ve önemlidir. İkinci saç dökülme formu alopesi areata dediğimiz saç kıran da madeni para büyüklüğünde e, saçın farklı yerleri ve sakaldan e, birdenbire saçların kaybı söz konusu. E, bu rahatsızlık otoimmün hastalık olarak kabul edilir. Yani e, vücudumuzun immün sistemimiz bazı dokulara, bazı hücrelere veya bazı organları hedef alıyor. Yanlışlıkla hedef alıp o organı, o hücreyi, o dokuyu yok ediyor. E, mesela şeker hastalığı bir otoimmün hastalıktır veya Hashimoto hastalığı tiroidde bir e, otoimmün hastalıktır. E, kıl soğanı da bu konuda hedef alınabilir. Hedef alındığı zaman o bölgedeki saçlar hedef alınan yerler hemen e, yok edilir ve e, birdenbire siz saç kaybına uğruyorsunuz.
Bunun, bunların da mutlaka e, alttaki rahatsızlıkların e, taranması şart burada da. E, üçüncü saç dökülme, çok yaygın olan saç dökülme formu erkek tipi saç dökülmesidir. Aslında saçlarımız dökülmüyor. Saçlarımız gittikçe inceliyor, küçülüyor, minyatürize oluyor. Bazı kişilerin önden açılır, erkeklerin görmüşsünüz, önden açılır, M harfi gibi veya benim gibi arkadan saçlarını yavaş yavaş kaybediyor. Seyrekleşiyor aslında saçlar. E, işte dökülen bir saç yok. Kişi saçlarının döküldüğünü görmüyor. Ama gittikçe saçlarını kaybediyor. Kadınlarda da bu söz konusu. elli yaşın özellikle üstündeki kadınların yüzde ellisi saçını kaybeder. Yavaş yavaş saçlar seyrekleşir ve daha açık bir saç görüyorsunuz. Tabii ki onlarda farklı, önden gitmez. Erkeklerde önden gidiyor. Kadınlarda daha ön korunuyor ve tam ortası, verteksi, taç bölümünde saç kaybı söz konusu oluyor. Buradaki etken testosteron ve benzeri erkek hormonlarıdır. Erkek hormonları tabii ki doğada dokunduğu yerleri güzelleştiriyor erkek hormonu. Öyle bir şeye sahip mesela canlılarda da bunu görebilirsiniz. Mesela çok erkekler daha renklidir, daha güzel görünür. Ama bu hormonun kötü bir tarafı, farklı bir komutu var. O da vertex'te ortaya çıkar. Yani başın taç bölümünde ortaya çıkar ve saç soğanına yok ol emri verir. İntihar emri verir. Biz buna tıpça apoptozis diyoruz. Hücre intiharı. Yani saç soğanını oluşturan hücrelere yok ol diyor. Onlar da yavaş yavaş kendilerini öldürür ve saç soğanı gittikçe küçülür aslında. Cansızlaşır. Yani ayva tüyüne benzer. Küçük küçük e, görülmeye başlıyor. E, erkek tipi saç dökülmesi e, genetik tarafı olan bir e, sorundur. Daha çok anne tarafından geliyor. Ama eğer baba tarafında da kellik varsa, söz konusuysa bu etki daha artacak, daha fazla e, çoğalacaktır ve e, kişide bu kellik sorunu e, daha erken başlayacaktır. Biz bunu durduramıyoruz. Mümkün değil. Bunu durdurmak mümkün değil aslında. E, çünkü genetik tarafı var. Kişinin testosterona verdiği cevaptan kaynaklanıyor. Saç dökülmeler, dökülmeleri e, Saç dökülmeleri çok farklı tiplerde de mevcut. Farklı hastalıklarda, lichen planus'ta, ne bileyim e, mantar hastalıklarında, palat dediğimiz bir rahatsızlıkta ve farklı farklı enfektif hatta hastalıklara, skar bırakan, yara izi bırakan, saç soğanını yok edebilen hastalıklarda da söz konusu. Onlar çok uzun bir e, konu. Şimdi onlara girmek e, doğru değil, e, zamanımız da yok. E, onun için ben biraz da tedaviler hakkında konuşayım. Tedaviler, e, tedavisinde saç dökülmesini bir kere ona dikkat etmemiz gerekiyor. Saç soğanı kemik iliğinden sonra en çok çoğalan hücredir. Dolayısıyla e, saç soğanının enerji ihtiyacı var bir kere. Onu bilmemiz gerekiyor. Ve saç soğanı daha çok karbonhidrattan, yüzde altmışa yakını, yetmişe yakını karbonhidrattan oluşuyor. Yani gidip saçma sapan mesela bir diyetle e, siz tamamen e, saçlarınızı e, etkilersiniz. Yani beslenmesini e, etkilersiniz ve dolayısıyla e, bunların hayatı kısalabilir ve hemen dinlenme dönemlerine girebilirler. Beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu önemli. Ee, tabii ki burada glisemik indeksi yüksek olan, mesela çok hızlı bir şekilde e, insülini yükselten e, yiyeceklerden uzak durmamız da iyi olur. Mesela beyaz ekmek yerine mesela tam buğday ekmeği tercih edin. Veya ne bileyim süt içmeyin. Sütün içinde e, ciddi bir şekilde erkek hormonları var veya farklı farklı antibiyotikler var. Onun yerine yoğurt yiyebilirsiniz. Yağlı yoğurtlar, işlem görmemiş yoğurtlar veya sert peynirler, evet, ama e, sütün kendisi ciddi bir şekilde e, sıkıntıya yol açabilir. Kırmızı et demir içerdiği için çok önemli. E, kalın yapraklı sebzeler, balık, bunlar hepsi saç sağlığı için e, önemlidir. Gerisini internetten ve farklı kaynaklardan da bulabilirsiniz. Tedavisinde biz ne yapıyoruz? Tedavisinde her zaman losyon veriyoruz, biliyorsunuz. Kullanmışsınız mutlaka. Veya ne bileyim şampuan veriyoruz. Kişi e, sürüyor dört beş dakika şampuanı, adı ne olursa olsun, veya losyonu sürüyor ve bu şampuanın içindeki etken maddenin o dört beş dakika içinde deri bariyerini geçmesini bekliyor. Veya saç soğanı üç dört milimetre altta. Yani bu kadar geçirgen bir e, deri olsaydı bir virüsler daha kolay geçerdi, değil mi? Ve bakteriler daha kolay geçerdi. Bu mümkün mü? Hayır. Yani bu deri bariyeri bu kadar geçirgen değil ve bu e, virüs şeylerin, bu maddelerin geçişlerine de çok e, önemli bir boyutta izin vermez.
Dolayısıyla e, bu biraz e, farklı. Ha, penetrasyonu veya e, nüfuz gücü fazla olan şampuanlar da olabilir. E, bunları mutlaka iyi araştırıp bulmanız gerekiyor. E, veya biz öneriyoruz hastalarımıza. İkinci noktada bu bariyeri geçmek için mezoterapi, yani biz bu geçirmez deri bariyerini geçmek için küçük, çok ince iğneler kullanarak saç soğanını besleyen maddeleri, mineralleri veya testosteronun etkilerini bloke eden ilaçları diyelim ki saç soğanına e, deri alt, deriyi geçerek veriyoruz. Bu yönteme mezoterapi diyoruz. Mezoterapi bu demektir. Saç mezoterapisi. Yani deri bariyerini geçip belli aralıklarla enjeksiyon yapmak. Tabii ki uyuşturarak yapıyoruz. Ee, üçüncü yöntem P R P. Son yıllarda biliyorsunuz e, platelet rich plazma dediğimiz, yani trombositten zengin kan, kanınızı alıyoruz on cc içinde trombosit dediğimiz veya platelet dediğimiz bir hücreyi ayırıyoruz ve o hücreden zengin serumu hazırladıktan sonra deri altına ne yapıyoruz? Yüzlerce e, enjeksiyon düşünün, yavaş yavaş veriyoruz. E, bu tedaviler, yani mezoterapi ve e, P R P tedavisi e, ne kadar etkili? Etkili tabii ki. Büyük çapta yararlanabilirsiniz. Ağızdan alınan ilaçlar var. E, biliyorsunuz farklı farklı vitaminler, mineraller ve amino asitleri saç soğanına sunuyor. E, botoks uygulaması var saçlı deriye. E, bu da çok etkili çünkü kanlanmayı iyileştirir. Minoksidil dediğimiz bir madde var. E, losyon şeklinde verilir. E, kök hücre tedavileri var. E, bir sürü tedavi yöntemi var. Ve saç ekimi. En son yöntem de saç ekimi biliyorsunuz. Ama genellikle otuz yaş civarında yapılır. E, çünkü saçların diyelim erkek tipi saç dökülmesinde daha çok kullanılan bir yöntemdir. Ee, arkadan, yani saçın dökülmediği yerlerde veya testosterona duyarlı olmayan bölge, yani arkadan alınır saç soğanları değişik tekniklerle ve öne ekilir. Bunlar artık testosteron veya erkek hormon, diğer erkek hormonlarına duyarlı olmadığına göre saç dökülmesi söz konusu değildir. Bunlara mutlaka uzman hekiminiz karar verecek yani.
Bu konuda eğer bir sorunuz varsa e, bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaramız, sosyal medya ve e, bütün mecralardan e, bu soruları biz değerlendirip onlara size e, cevap vereceğiz. Teşekkür ediyorum.